Ah be masumum. Eğer bir daha görüşemezsek çok sevildiğini bil. Bu günahkar babanı da muhabbetle hatırla.
Yapma. Gökhan.
Korkma.
Gökhan bak lütfen yalvarıyorum sana yapma.
Bana güven. Sana bir şey yapmıyorum. Sen evine gidiyorsun. Merak etme. Sana bir şey olmayacak. Evet. Beyler. Benim dediğimin dışına çıkmıyorsunuz. Ben ne diyorsam o oluyor. Benim dediğimin dışında bir kişi mermi sıkmıyor. Anlıyor musunuz?
Anladık Gökhan Bey.
Güzel. Hadi. Her yere dağılın. Gel bakalım Cici Baba. Gel. Güzel. Geliyorlar. Senin misafirlik bitti. Umarım güzel anılar bırakmışımdır sana. Birazdan ailenin yanına gidiyorsun. Merak etme.
Gökhan Şen!
Selçuk Taşkın!
Kızı bırak! Beni al!
Oğlun nerede?
Akgün gelmedi. Ben tek geldim. Lafı fazla uzatma. Yağmur'u bırak.
Yağmur, sevgilin seni ekmiş. Ya da numara yapıyor. Ya da Akgün izin vermedi buna. Bu kendi geldi. Oyun oynuyorlar bana.
Bana oyun oynuyorsan bunun sonunu biliyorsun. Bunu sana çok pis ödetiyorum. Yalnız değilim. Bunu bil.
Bana bak. Ben Selçuk Taşkın'ım. Buraya tek başıma geldim. Polis yok. Buraya geldiğimi kimse bilmiyor. Bırak kızı. Beni al.
Sana güvenmiyorum.
Çevre temiz, yalnız gelmiş.
Bana bak. Şimdi sana doğru geliyorum. Sen de bana doğru gel hadi.
Ellerini göster.
Kızı bırak. Beni al.
Ellerini göster. Sakin.
Kızı bırak. Beni al diyorum sana.
Benim dediğimi yap. O silahı yere at. Sakin.
Bana bak, kıza dokunma. Rahmetli annen bugünleri görmedi. Allah'ın sevgili kuluymuş.
Annem. Annem ha.
Bak sana son defa söylüyorum. Kızı bırak. Beni al.
Selçuk Taşkın, sana güvenmiyorum. Nereden biliyorum senin buraya geleceğini?
Sen Selçuk Taşkın'ı tanımıyorsun. Birincisi ben boş gezmem. İkincisi ağzımdan çıkan her laf kanundur. Değişmez.
Benle Gökhan Şen. Ben dediğimi yaparım. Sen beni tanımıyorsun. Bence inat etme. O silahı at.
Kızı bırak. Beni al.
Seni alıyorum. Kızı veriyorum. Seni alıyorum. Ama ya bunu görüyorsam her şeyi berbat edersin. Bunu bil. Yürü Yağmur. Bakın. Bakın Yağmur.
Korkma. Korkma, geçti artık. Sana bir şey yaptım mı? Tamam, keşke böyle tanışmasaydık güzel kızım. Şimdi bak. Anahtar arabanın üstünde. Şimdi arabaya bin. Arkana bakmadan buradan git. Hadi kızım.
Siz?
Sen beni merak etme. Ben başımın çaresine bakarım. Hadi. Hadi koş. Hadi koş, koş. Koş. Yağmur. Birbirinizi kollayın olur mu?
Selçuk Taşkın, sakin. Yağmur gitti. O silahı atıyorsun. Yere çöküyorsun. Çök! Selçuk, seni tekrar görmek güzel. Ah, bu senin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.